Kısa bir düşün. Allah'ın en sevgili kulu, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Onun bizim üzerimizdeki hakkını nasıl öderiz? Ona olan sevgimizi nasıl gösteririz? Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona salat edin ve tam bir teslimiyetle selam verin. Allah ve melekler bile ona salat ederken bizim dilimiz nasıl susabilir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim bana bir salat getirirse Allah ona on rahmet eder, on günahını siler ve derecesini on kat yükseltir. Her salavat Allah'ın rahmet kapısını bize açar. Dualarımızın kabulüne vesile olur. Kıyamet günü ise o gün ona en yakın olanlar, dünyada en çok salavat getirenler olacak. Şimdi gel gönülden söyleyelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'a emanet ol. Hayırlı günler.